Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, tavuklarımızın yumurtalarını kuluçka makinelerine koyduk. Bir tane yüz yirmilik çimuka kuluçka makinamız var. Bir tane de üç yüzlük bir makinamız var. Şimdi makinelerin ikisini de doldurduk. İkisinde de civcivlerimiz olacak Allah nasip ederse. Şimdi e, büyük olan makinemizdeki civcivlerin çıkımı başladı. E, gel bana, ver bana. Sen şunu da yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi göstereyim. Bu üç yüzlük olan makinamız yaklaşık bir iki yüzün üzerinde yumurta koyduk. Çıkımlar başladı. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar buradan kafayı uzatmaya başladı. Birazdan şöyle diyeyim. üç tane tavuğumuz kurk yatıyor şu an. Bunları normal beslemeye almayacağız da kurk yatan tavukların altına alacağım. Bir de şöyle göstereyim. Nem oranı altmış civarında. Yandakinde de aynı elli dokuz. Dün akşam bir gün öncesi daha şöyle fiske ile nem takviyesi yaptım bununla. Göstereceğim. Şimdi tekrar bir nem takviyesi daha yapacağım. Ondan sonra civcivleri alacağım. Ee, annenin altına süreceğim. Arkadaşlar bu işlemi hızlı yapmam gerekiyor. Yani fazla bekletmemem gerekiyor. Şöyle bir göstereyim. Yavaşça açayım. Nemlendirmeyi yapacağım. Bakın arkadaşlar çıkan yumurtalar. Diğerleri yeni yeni çıkmaya başlayacak. Şöyle tut. Hızlı bir şekilde kabukları alayım. Hızlandırılmış bir şekilde. Çıkan civcivler rahat çıksın. Şimdi arkadaşlar çıkan civcivleri de şöyle hop bismillah. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hızlı davranmamız gerekiyor ama alan biraz dar. Şöyle hop hop. Gel. Arkadaşlar geride civciv çok fazla. Bayağı bir birikmiş yani. Hoppa. Şunu kapatalım. Gel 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 gel. Hoppa.
Şöyle. Üçünü de alalım. Civciv var da yetişebilirsem alacağım. Hop gel. Hop. Gel. Gel gel. Hop. Yani birkaç tane daha altta var ama onları bırakıyorum. Çünkü bayağı ileride. Çünkü zaman kaybı yapmamam lazım. Biraz soğuttuk. Yine seksen sekize çıktı. Takviye sonrası. Şimdi şu civcivlerimizi gösterelim. Oğlum bak civciv. Gel gel. Civcivleri gördün mü oğlum bak. Bak bunu bırak, bunu bırak. Gel. Oğlumla benim fotoğrafımızı çek. Evet. Bak. Burada arkadaşlar şu an elliye yakın civcivimiz var burada. Dün de e, yedi sekiz tane almıştım. Anne altına bırakmıştık. Şimdi bunları da anne altına götüreceğiz. Bakacak mı oğlum? Ay. Bu bir Brahma yavrusu. Civciv öp. Öp civciv. Aferin. Aferin. Bakayım. Sıkmadan tamam. Tamam bırak. Tamam. Aferin oğluma benim. Sıkmadan tamam mı? Güzel güzel. Aferin oğluma. Tamam. Ver. Ver. Ver canı yanmasın. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gel. Ee, size de. Makinenin lambasını tutacağım. Alttakileri göster. Yaklaştır cama. Cama yaklaştır. Bakın arkadaşlar daha arkada çıkım, çıkımda olan var. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş yavru da orada bekliyor. Şimdi bunları götüreceğiz. Yarın da öbürlerini. Tamam. Sev hadi oğlum sev. Tamam. Hoppa. Yazel. Bak bakayım oğlum. Yazel. Gel. Şöyle dur. Gel. Hoppa. Hadi civcivi buraya koy. Getir oğlum. Sıkmasın. Bak ona.
Gel buraya koyalım. Koy. Aferin.
Aferin benim oğluma.
Gel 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 böyle gel gel.
Evet. Arkadaşlar sipsiyah. Şöyle göstereyim. Tırnaklarına kadar siyah. I am Cemani. Hop. Oğlum buraya koy. Buraya koy. Koy oğlum. Aferin. Tamam. Tamam oğlum tamam. Tamam bırak. Tamam alma. Hayır. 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 Yavuz bırak. Hayır. Ben hayır dediğimde hayır oğlum. Civcivi sıkıyorsun.
Arkadaşlar biraz abarttı Yağız. Biz sevsin diye şey yapıyoruz ama kendisi bakalım ziyan yok. Biraz sıktı civcivi. Müsaade etmeyeceğiz bundan sonra. Yaramazlık yapıyor. Heh, şimdi makine döndü Sedef, diğerlerini de alayım. Dur yenilerini çıkartalım oğlum hadi. Hadi civcivleri çıkartalım. Tut. Tut sen bunu.
Baba.
Hadi civcivleri buraya koyacağım. Tamam mı? Bekle. Bekle. Bismillah. Hadi gelin bakalım. Hoppa. Cici. Cici. Dur. Dur Yasin. Dur oğlum. Tamam dur. Gel. Gel. Bak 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 Yağız. Al oğlum. Tamam ağlama. Al. Al. Yavaş. Tamam. Bak. Cici. Aferin benim oğluma. Bir kere daha nemlendirme yaptık mı? Bunlar da ikinci batımlar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine çıkarttık. Bakın kel türkanlardan var burada. Şöyle göstereyim. Hop. Minorka var. Ondan sonra Ayam Cemani var. Sultan tavuklarından var. Şimdi son bir nemlendirme yapıp makineyi bırakacağım arkadaşlar. Bir tane daha civciv çıkmış bak. Ah düştü. Gel gel gel. Arkadaşlar bakın. Bu daha yeni çıktı. Sultan tavuğu civcivi. Tepesinden belli. Şöyle göstereyim.
Dedim.
Ver. Ah, buna koy buna buna. Koy oğlum. Koy buna. Aferin benim oğluma. Aferin. Tamam. Tut buradan tut. Bundan bundan bundan. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Bismillah. Yaklaştır. Yağız Alp de civcivin bir tanesini aldı arkadaşlar.
Buna koy götürelim. Buna buna.
Vermeyecekmiş. Hoppa. Şöyle gösterelim minnakları. Birazdan anne altına götüreceğiz arkadaşlar bunları. Çıkım devam ediyor. Bugün çıkımın ikinci günü. Birazdan bunları anne altına götüreceğiz.
Getir anne. Babaya ver, babaya ver bak.
Diğer makinemize de, bu makineye de yüz yirmi tane sürdük arkadaşlar. Çimuka makinamız. Bunda da bahsettiğim gibi iki yüzden fazla yumurtamız vardı. Ee, hemen hemen yarısı çıkımda. Diğerlerini de şimdi bekliyoruz. Allah nasip ederse. Yorumlar sizde arkadaşlar. Sizce nasıllar? Yaz. Getir bakalım bakayım. Getir. Tamam. Getir buraya, kardeşlerinin yanına koy. Getir buraya koy oğlum. Hadi getir koy oğlum. Hadi buraya buraya bak. Al bunu da. Bunu da al. Aferin. Koy onu oğlum. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar bakın. Yavaş yavaş sevmeyi öğretiyoruz ama bazen sertlik yapabiliyor. Yağız Alp. Kafasından tuttu vallahi. Yağız Alp. Yağız Alp. Bak bana. Babacığım bak bana. Aferin benim oğluma. Hadi koy yerine. Hadi koy yerine. Tamam. Evet, çıkardı oğlum. Yağız Alp bak bana.